Şimdi kayıyoruz. Uhu, uhu, kaydık. Çok eğlenceliydi. Mete sen de gelsene. Ben korkuyorum. Ama gel. Uhu. Gerçekten çok eğlenceliymiş. Bir daha kayalım Niloya. Bir daha kayalım. Tamam Mete, hadi kayalım. Oo, çok eğlenceliydi. Aa, düştüm ben. <laughs> Yüzüm acıdı. İyi misin Niloya? Bir yerine bir şey oldu mu? Yüzüm acıdı Mete. Şimdi bundan kayalım mı Niloya? Bak bu da çok güzelmiş. Tamam Mete, hadi bundan kayalım. Ben moru çok severim. Uhu, çok eğlenceli. Uhu, gerçekten çok eğlenceli. Hadi Mete, şimdi ikimiz kayalım. Tamam Niloya, hadi kayalım. Uhu. Uhu, gerçekten çok eğlenceli. Kim binecekmiş Toprak buraya? Aa, Niloya sen mi binmek istiyorsun? Ama buraya kedicik biniyor. Kedicik inecek miymiş bakalım? Toprak bir kediciye soralım bakalım, inmek istiyor mu? Bence kedicik inmek istemiyor. Aa, Mete'nin ayağı nasıl oldu Toprak öyle? Ben binmeyecek miyim ben? Ben binmeyecek miyim? Beni bindirmeyecek misin Toprak? Evet, onu da bindirdi. Toprak Nilo'yu, Mete'yi ve kedisini bindirdi salıncağa. Şimdi onları hızlı hızlı sallayacaksın değil mi? Aa, yavaş salla bizi. Korkuyoruz ama öyle yavaş salla. Neden? Bence de hızlı sallamalısın Toprak bunları. Ben sallayayım mı?
Anne, ben anlamadım.
Sen sallar mısın? Tabii ki sallarım. Hadi otur bakalım.
Anne bak.
Hop, salladık. Sen de mi öyle yapıyorsun? Sen de Mete'yi mi öyle yapıyorsun? Hop, sen de bıraktın. Sallanıyorlar. Aa, bunlar sallanıyorlar. Ah, çok yoruldum Mete. Hadi artık eve gidelim. Tamam Niloya, hadi gidelim.